Canlarım, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Güzel bir falın ortasına dank diye düştünüz. Sizleri seviyorum, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi terazi burcumuzdayız. Katıl butonumu tıklamayı, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kocaman bir sevgi dolu bir aile olmak için ve emeğimizin karşılığını görebilmek için aboneliklerinizi bekliyorum. Ve şimdi terazilere hoş geldiniz diyorum. Pozitif enerjilerle odaklanın. Bakalım Ağustos ayı size ne getirecek, neler bekliyor, neler hissediyorsunuz bir görelim. Değneklerin altılısı e, var burada açıkçası e, ve e, güç kazanma, güç kartı geldi burada. E, burada bütün gücü toplama, iç güç ve para beşlisi geldi, tılsım beşlisi, kılıç sekizlisi ve e, kupa altılısı geldi burada. Açıkçası şöyle söyleyelim, değnek altılısı ateşli ve güzel bir şekilde aşkta ilerlemek e, ve bütün içsel gücünüzü ve güç toplamak anlamına geliyor teraziler. Gücünüzü toplayacaksınız ve yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. İşinizde, kariyerinizde yükselip maddi anlamda yükseliş var. <coughs> Para beşlisi geldi. Yani maddi durumu iyi bir insansınız ve sevdiğinizi kucaklayıp gidebilirsiniz. Her şeyi elinizin altında, her şeyi elde etme, maddi durumunuzu yükseltme ve sevgiye yönelme var. Kılıç sekizlisi var. İçsel dönüşüm, dua etme, yaralarınızı iyileştirme ve şifalanma durumunuz var. Ve burada da kupaların altılısı var. Açıkçası e, Sevdiğiniz için savaşacaksınız. Sevdiğinizi geri almak, sevginizi ispatlamak ve bunun için gerekirse rakiplerinizi aradan çıkaracaksınız. Böyle gözüküyor. E, dinarların kraliçesi var burada. Böyle gözüküyor açıkçası. E, tılsım kraliçesi e, ya da tılsım prensesi diyeyim daha doğrusu. Eğer kalbiniz boşsa toprak grubu bir insana kalbinizi açacaksınız. Burada Joker kartı geldi. Neşe, minnet, mutluluk ve eğlenceli günler geçirmek istiyorsunuz. Burada romantik dakikalar var gördüğünüz gibi. Aşk dolu e, romantik dakikalar, mucizevi beraberlik, böyle günler sizi bekliyor. Para onlusu var. Maddi konuda başarı, maddi yükseliş ve kılıç süvarisi var. E, hayatından çıktığınız bir insana birdenbire geri dönebilirsiniz. Hayatından çıkardığınız bir insanı da geri alabilirsiniz. Para kralı var. E, maddi durumu iyi bir insandan destek göreceksiniz. Yükselişe geçeceksiniz. Ve burada imparator kartı geldi. Büyük bir fırsat e, ve bir araya gelme açıkçası var burada. Ve e, muhabbet, sevgi ve iletişime geçme, sevdiğinle büyük bir muhabbet, büyük bir aşk, büyük bir sevgi var burada.
E, ruh eşliliği, ikiz karma bağlantı böyle var. E, burada da kupa dokuzlusu dileklerinizin gerçek olması ve e, e, kupa dokuzlusu dileklerinizin gerçek olması ve kutlama, e, zafer elde etme, başarı bulma ve e, açıkçası gözü kapalı kararlılık var burada. E, hak, adaleti bulma, terazi, denge geldi. Adaleti ve hakkı yerine getirme, adaletli davranma ve adaletin de sizi bulması ve adaletin yerine gelmesi, haksızlığın ortaya çıkması ve sizin adaletle bir durumu çözmeniz ve bu durumun sizin için adaletle çözülmesi var. Adaleti ve hakkaniyeti buluyorsunuz açıkçası ve mutlu oluyorsunuz. Aşk dolu, romantizm dolu ama maddi yükseliş dolu bir Ağustos ayı geçiyor ve sevdiğinizle belki de iletişime geçeceksiniz diyorum. Ve yan kartlarımızı da tek tek seçiyorum buradan. Ee, sizi neler bekliyorsa e, tek tek açacağım açıkçası e, ve e, böyle görünüyor. Ve seçtim ve de seçtim. Hemen kartları topluyorum, tek tek açıyorum. Evet, bakalım terazi burcunun mesajları neler? Melek mesajınız, bir kutlama, düğün veya mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı. Yani kutlama yapacaksınız. Kararsızlığınız var bir konuda. Kararsızlık enerjisi var. Gitsem mi, yapsam mı, affeder mi, affetmez mi, alsam mı, almasam mı, nereye nasıl gitsem gibi. O kararsızlığı netleştirdiğinizde rahatlayacaksınız. Ee, Baş rahibe Dana geldi. Manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsiniz terazi burçları. Hut geldi. Çubuk ledler zirvesi, zirveye ulaşma, kariyer yüksekliği, zirveyi bulma, maddi imkanlarını yükseltme. Tifirest var, kalp ve güzellik, güzel kalpli olma. Güzel kalbinizi ortaya dökeceksiniz ve güzel kalbinizin emeğini yiyeceksiniz diyoruz. Healing Grip var. İyileştirici keder, ayrılıktan sonraki iyileşme ve yeniden aşık olacaksın kartı geldi. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz açıkçası. Böyle diyor ve size terazi burçları cennet gülistanı geldi. İyi haber, iyi hal, yaşama zevki ve sevince işarettir. Devlet kapıları ve iki cihan kapıları yüzüne açılmıştır. Sefer, alım, satım, nikah, ortaklık, kul ve cariye almak, yeni ev ve saraya çıkmak, tebdili mekan eylemek uğurludur. Ama mal sahibi büyük mevki ve nimete kavuşunca duayı ve geldiği yeri unutmasın ve tembellik etmeyesin ki muradına eresin diyor. Dualarından vazgeçme diyor. Ve burada da açıkçası Kupa e, hem kupa ikilisi e, maça kupa, para ve e, sinek kartı da birlikte geldi. Yani e, maddi manevi yükselişim var. Yalnız dikkat etmen gerekiyor. Herkese inanmaman gerekiyor. Burada tehlike durumu var. Aşkı, sevgiyi, mutluluğu buluyorsun ama e, bencillik yüzünden de kaybetmeyesin, geldiğin yeri unutmayasın diyor Madame Lenormand. Her şeyde de başarı gözüküyor sana. Mutluluklar diliyorum. Hayatın getirdiği neşe, minnet, bolluk olsun. Her şey gönlünce olsun diyorum. Sevgiyle kal, hoşça kalın.